Sayın İl Müdürlerim, değerli öğretmenler, basınımızın güzide temsilcileri, geleceğimizin sevgili teminatı olan sevgili gençler, Aksaray'ın etrafı yemyeşil dağlar sloganıyla yola çıkan ve şehrimizde onlarca etkinliği hayata geçiren Yeşil Doğa Derneğimiz bugün bir etkinliği daha hayata geçiriyor. Bu yıl ilki düzenlenen 1. Aksaray Meşe Palamutu Festivali şehrimizin gelecek yıllarına da ışık olacaktır. Bu anlamda bugün festivalimizin açılış programında bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyor. Festivalimize hoş geldiniz diyoruz. Öncelikle festivalimizin açılış konuşmasını ve festivalimiz hakkında bilgi vermesini istemek üzere Yeşil Doğa Derneği Başkanımız Sayın Kadir Ay'a mikrofonu veriyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sevgili çocuklar, sevgili öğretmenler, değerli arkadaşlar, çevre dostları, hepiniz bugünkü yapılacak olan Palamut Festivali'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi aslında meşe palamutu dediğimiz zaman Aksaray'ımızın en çok köklü olan ve en çabuk yetişebilen bir bitkisidir. Siz tabii bugüne kadar belki de o düşen palamutlardan bir ağaç çıkacağını hiç düşünmediniz. Ama bugün size onları anlatmak için önce biraz sonra başlatılacak olan palamut toplama yarışması yapacağız. Orada en çok palamut toplayan kişilere de ödüller vereceğiz. Burada yapılması gereken en güzel şey birbirinizi kırmadan, birbirinizi üzmeden, birbirinizi tepelemeden güzel bir şekilde arazi taraması yaparak palamutları toplamak olacak. Şimdi bu palamutları topladığımız zaman ne olacak? Sizler bunları evlerinize götüreceksiniz ya da okullarınıza götüreceksiniz. Bizim vermiş olduğumuz bardaklar içerisinde bir toprak koyacaksınız. O toprağın içerisine yarısına kadar toprak olduktan sonra palamutları koyacaksınız. İki parmak daha üstüne toprak koyduktan sonra sulayacaksınız. Ondan sonra da ne zaman ki kuruduğunu hissettiğiniz zaman tekrar sulamaya devam edeceksiniz. Bahara kadar bunlar çimlenmiş olacak. Toprakların altına doğru köklerini sarkacaklar. Ama siz o köklerini görmek için asla dokunmayın. Çünkü bahara onlar kendisini yukarıya doğru çekecek. Biz ondan sonra da en yüksek palamut ağacı yetişen, fidanı yetişen herkese ödül vereceğiz. Yani boylarına bakaraktan yarışma yapacağız. Böyle bir heyecanlı bir yarışmamız var. İnşallah bu birincisi olacak. Gelecek seneye ikincisi, daha öbür sene üçüncüsü ama siz bunda çok güzel bir öğretmenlik yapacaksınız. Siz öğrendiğiniz için diğer arkadaşlarınıza öğreteceksiniz. Palamutları nasıl bir şekilde toprağa yatırılacaklarını da hepiniz bir şekilde öğrenmiş olacaksınız.
Bundan sonraki yapılacak etkinliklerde hepinize başarılar diliyorum. İnşallah bolca palamut toplarsınız ve bu Aksaray'ın Yeşil Aksaray olması için sizler geleceğin teminatı olacaksınız. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi başkanım, yarışmanın süresi kaç dakika? Saat şu anda 3'ü 12 geçiyor. O zaman 3.45 yapalım. 3.45'te yani 30 dakika bir süremiz olacak. Eğer sizler hazırsanız, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz hazırsa biz festivalimizi başlatalım ve en çok palamutu toplayan da ödülünü alsın. Hadi bakalım gençler, çocuklar, başladı yarışmanız.
Nereden alacağız?
Çocuklarımız da kaybolursa buraya gelebilirler. Bizim yanımıza gelebilirler öğretmenlerinden ayrıldıklarında. İnşallah öyle bir şey olur.
Gelin gelin. Arka tarafa geçelim.
Bir kişi dursun ama başında. Tamam, sen dur, arkadaşlarını arka tarafa alalım. Daha geliyor. Tamam, onlar da gelsin. Buraya koyun. Üst. Evet. Hemen sonrasında ise Nesibe Aydın Yıldızlar Okulu öğrencilerimizi alacağız. Şu an Aksaray Belediye Başkan Yardımcımız Kılıçaslan Ortaokulu öğrencilerimize plaketlerini takdim ediyorlar. Çocuklar sessiz oluyoruz. Şu anda arkadaşlarımız sertifikalarını alıyorlar.
Şöyle çekin de.
Yıldızlar Okulu bir fotoğraf alıyoruz. Yıldızlar Okulu'nun sınıf başkanlarını alıyoruz. Plaketlerini İl Tarım Orman Müdürümüz,
Çevre Müdürümüz.
Çevre Müdürümüz, pardon, hemen Çevre Şehircilik İl Müdürümüz ve Orman Müdürümüz birlikte veriyorlar. Sayın Müdürlerim, birlikte alıyoruz sizleri. Sonuçta çevre ve orman birlikteler.
Evet, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüze de takdim ediyoruz müdürümüze. Orman İl Müdürümüz şu anda öğrencilerimize plaketlerini takdim ediyorlar. Nesibe Aydın Yıldızlar Okulu. Okulu sınıf başkanlarını da bekliyoruz. Bir 10 öğrencimizi Yıldızlar Okulu'nun ortaokul öğrencilerine plaketlerini takdim ediyorlar. İkinci Aksaray Meşe Palamutu Festivalimiz burada sona ermiştir. İnşallah seneye çok daha güzel etkinliklerle ikincisini düzenleyeceğiz. Katılımlarınızdan dolayı Kılıçaslan Ortaokulumuza, Nesibe Aydın Yıldızlar Okulu, İlkokul ve Ortaokulumuza, öğrencilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Hoşçakalın.